Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişi sizi ailesine ve çevresine nasıl anlatıyor olabilir? Bu konu üzerine deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Videoyu duraksatıp deste seçebilirsiniz. Ben birinci desteğiyle başlıyorum. Tekrar hoş geldiniz birinci deste sahipleri. Karıştıralım ve seçimlerimizi gerçekleştirelim. Bakalım bu kişi sizi ailesine ve çevresine nasıl anlatıyor olabilir? Şöyle bir karıştırmak istedim sanki. Bakalım bu kişi sizi ailesine ve çevresine nasıl anlatıyor? Evet. Hepsini açayım. Evet. Arkadaşlar sizi ailesine ve çevresine nasıl anlatıyor? Ne tür söylemleri olabilir? Şimdi bir kere arkadaşlarına adım atmak istediğinden bahsediyor olabilir arkadaşlar. Ben bu kişiye nasıl adım atabilirim? Nasıl gidebilirim? Ne tür eylemlerde bulunabilirim? Kargaşası var. Burada hem değnek şövalyesi hem kılıç şövalyesi geldi. Birisi çok tutkulu, birisi çok e, agresyonu yüksek, atik, keskin cümleler, hatlar olan bir şövalye. Bu kişinin sinirlendiği bir durum olabilir sizinle alakalı olarak. Öfkesini kontrol edemediği. Ben bu duruma karşı biraz sinirleniyorum. Benim damarıma basılan bir olay var diyor sanki. Şimdi burada şöyle bir senaryo hissediyorum. Bazılarınız için geçerli olacaktır. Çünkü ana tema bu şekilde geldi. Sizin hayatınızda birisi olduğundan şüpheleniyor olabilir bu kişi. Çünkü arkadaşlarına şöyle bir söylemi var sanki. Bu kişi beni bıraktı gitti. Hayatında yeni bir başlangıç yaptı. Ama ben onu kaybetmek istemiyordum. Benim amacım, hedefim bu değildi. Sanki bu kişinin cümlesi şu. Hani kaybettim ama kaybetmek istemeyerek kaybettim.
Hayatınızda yeni bir süreç yaşandığını düşünüyor. Bu hayatınıza başka birisini almak olabilir. Bu kişiden kendi bağınızı, kendi iletişiminizin kontağınızı koparıp kendi hayatınızda yeni ve daha pozitif bir süreç yaşatmak adına kendinize yeni bir yön çizdiğinizi düşünüyor olabilir ve arkadaşlarına bundan bahsediyor olabilir. Biraz bu kişinin size dair olan güvenini kırmışsınız arkadaşlar ve bundan da bahsediyor. Benim ona olan inancım, güvencem tamdı. Bu konuda bir eksiklik yarattı. Beni böyle bir yerimden sarstı diyor sanki. Bu kişi ilk başta size çok güvenmiş. Her şeyi düzgün bir şekilde sunabilecek, onu mutlu edebilecek, ona mutluluk kaynağını sağlayabilecek. Burada güneş kartı sizi çok pozitif, neşeli, sıcakkanlı görmüş olabilir. Hala öyle görüyor. Fakat işlerin seyir alma durumunda bir sıkıntı var. Yani sanki şu an kopuksunuz, İletişimde bir sıkıntı var. Bu kişi nasıl geleceğini bilmiyor. Arkadaşlarına danışıyor olabilir, fikir alıyor olabilir. Veya arkadaşlarından bir onay, destek bekliyor olabilir. Örnek veriyorum, şöyle bir cümlesi olabilir. Şöyle gitsem nasıl olur? Hani tutkulu mu gideyim? Özledim mi yazayım? Yoksa bütün meseleyi masaya yatırıp konuşalım mı? Gerçeklerle yüzleşelim mi gibi. İki uç noktayı arkadaşlarına aktararak seçim yapma durumunda olabilir. Hani hangisini seçersem benim için daha verimli olur. Biraz bunu düşünüyor gibi geldi. Ve düşüncelerini de rahat bir şekilde aktaran birisi. Sıkıntılı bir tip değil. O yüzden arkadaşlarına ve arkadaşlarının fikirlerini önemseyen bir karakter olarak geliyor. Sizi çok bağımsız ve özgürlüğünüze düşkün görüyor olabilir. O benden koptu, beni bıraktı ama hayatı da keyfinde gidiyor. Zaten mutlu bir süreç var onun için. Fakat ben onun yanında değilim diyor. Şimdi bu insan kaybetme korkusu çok yaşayan birisi. Onu söyleyeyim. En baştaki hikayeye de benzer çıktı zaten. Yani bir kaybetme korkusu, bir hayatınızda kişi varlığı, bu kişiyi rahatsız ediyor ve tedirgin ediyor olabilir. Bu konuda bir takip durumu olabilir. Sizi takip ediyor olabilir arkadaşlar bazı yerlerden. Sosyal medya mecraları bunun için önemli bir araç olabilir. Örnek veriyorum, bu kişi sizi oralardan takip edip yaptığınız paylaşımlardan bir anlam çıkarmaya çalışıyor olabilir. Örnek veriyorum, gördüğü paylaşımı arkadaşlarına gösteriyordur. İşte bundan nasıl bir anlam çıkarabiliriz? Ya da bunda ne demek istedi gibi.
Bir fikir birliği görüyorum arkadaşlarıyla beraber. Bir münazara tarzı bir ortamda olabilir. Toplu bir arkadaş grubu da hissettim sanki. Bu kişinin fazlaca arkadaşı yok ama üç dört tane takıldığı bir grup olabilir. O gruba sizi bahsediyor gibi geldi. Çok ailesini anlatmıyor olabilir ama. Ailesi sizi çok derinden tanıyan bir durumda değil. Bu desteği seçenler. Evet, burada zaten ana temel e, tema konu şu geldi. Yani bir kaybetme korkusu var ve kaçırmak istemediği bir fırsatsınız ama bir yandan da kaçırdığını düşündüğü için kendi duygusal düşüncelerini dengeleyemiyor arkadaşlar. Hani biraz sinir, agresyon, e, öfke hakimiyetini tam olarak koordineli bir şekilde ilerletememesi. Yani olaylara çok yenik düşüyor gibi geldi. Yaşanan olaylar bu kişinin zihninde yer edinmiş olabilir. Ve işte bana bu şekilde davrandı, öyle gidersem daha çok tepki verir. Sizi tanıyan birisi olabilir bu. Ve sizi tanıdığı için de sizin ne yapacağınızı şu anki süreç için kestiremiyor. Yani aradaki süreç biraz böyle bir var bir yok arası ilerlemiş olabilir. Tekrar başlamak istediğinden bahsediyor arkadaşlarına. Ben bu kişiyle tekrar bir arada olmak istiyorum. Ben bu kişiyle tekrar bir şeyler yaşamak istiyorum. Deneyimlemek istiyorum. Acemi kartı geldi. Bakın bu kişi sizi çok iyi tanımayan biri ise tanımak istiyor. Hani ben bu kişinin hayatında olmak isterdim. Çok hoşlandım, beğendiğim birisi diyor. Bir de şunu söyleyeceğim. Sizin başka birileriyle mutlu olmanız bu kişiyi çok irite ediyor olabilir. Bunu da söyleyeceğim. Çünkü genel hatlara baktığım zaman kartların temelinde şöyle bir enerji de var. Bu kişi sizin başka biriyle çok gülüp eğlenmenizi, onunla böyle sanki hiç hayatınızda başka birisi yokmuş, sadece ona odaklanmışsınız gibi bir enerji yansıtmanızı istemiyor. Hayatınızda birine odak almanızı, öncelik almanızı istemiyor olabilir. Biraz sizin enerjiniz bu kişiye iyi gelmiş. Bu enerjiyi de kaybetmek istemiyor haliyle. Çok güzel, çok bakımlı birisi olduğunuzu düşünüyor. Resimlerinizden biraz sanki etkileniyor gibi geldi bana. Paylaştığınız şeyler bu noktada önemli olabilir. Yani sizde gördüğü o etkileşim, pozitif enerji bu kişiyi çok etkiliyor. Belki bu kişi için paylaşım yapmıyorsanız bile bu kişi kendi üzerine alınıyor olabilir. Çok güzel, çok alımlı, beni gerçekten kendine çeken bir aurası var. Aramızda güzel bir harmoni yakalanmıştı. Bunu kaybetmek istemezdim. Şimdi ne yapacağım? Kimseyi de onun yerine koyamıyorum diyor bakın burada. Bu kişi farklı kişilerle de görüşüyorsa arkadaşları nasıl gidiyor dediğinde onun gibi olmuyor diyor olabilir.
Evet. Birinci deste için yorumum bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Evet, hemen ikinci desteğe geçiyorum. Arkadaşlar bakalım bu kişi sizi ailesine ve çevresine nasıl anlatıyor olabilir? Evet, bakalım sizi nasıl anlatıyor? Evet, bakalım sizi ailesine ve çevresine nasıl anlatıyor arkadaşlar. Şimdi burada sizi anlatırken şöyle bir söyleme, şöyle bir cümle ifade durumu olabilir. İletişime geçmek istiyorum. Ben bu kişiyle iletişime geçmeden bazı şeylerin açıklığa kavuşamayacağını kanaat getiriyorum. Bir şeyler çok yüzeyde kaldı. Problemleri aşamadık. Aramızda kaotik ve çatışmalı bir durum vardı. Bunu da çözüme kavuşturamadık. Bizim aramızda bir iletişim sıkıntısı vardı ve hala devam etti ilişki süresince. Bunun çok önünü alamadık. Ben önünü almak istiyorum diyor. Bazı şeyleri netliğe kavuşturmaya ihtiyacı var. Sizinle ilgili bu kişi bir karar almak istiyor arkadaşlar. Ya tamam ya devam noktasında. Yani ya sizinle devam edecek bu kişi, konuşarak anlaşacaksınız ya da uzlaşmadan bu ilişkiyi bitirelim, İkimiz de birbirimize çok iyi gelmiyoruz deyip yolları ayırma düşüncesi de var. Şimdi konuşmadan bir şeylerin halledebileceğini düşünmüyor bu kişi ve arkadaşlarına bunu söylüyor. Ben artık bir karar almak istiyorum. Ya iş tatlıya bağlansın ya da herkes kendi yoluna baksın gibi bir bakış açısı var ve bunu arkadaşlarına aktarıyor olabilir. Burada arkadaşlarından birinden destek alıyor olabilir. Ya bak böyle düşünme. İşte bak çok olumsuz düşünüyorsun ya da çok olaya olumsuz bir bakış açısıyla yaklaşıyorsun gibi bir tavrı olan bir eril karakter çıktı. Bu kişi ondan yaşça büyük olabilir. Aziz genellikle babayı temsil eder ama daha olgun mizaçlı, belki evli bir erkekten de bahsedebilir. Ya da ciddi ilişkisi olan bir erkekten tavsiye alıyor olabilir arkadaşlar. Burada şöyle bir düşünce sistemi çıktı bu kişinin zihninde. Bir arkadaşımdan çok etkileniyorum. Çünkü o arkadaşım dediği birçok şey doğru çıktı. Belki ilişkinizin başlangıcında sizinle alakalı yaptığı tespitler doğru çıkmış olabilir bu kişinin. Bu arkadaşından bahsediyorum ve bu arkadaşına da çok inanıyor her konuda.
Deneyimli olduğu için ilişkiler konusunda onun söyleyebileceği şeylerin potansiyelinin çok açık olduğuna inanıyor. Ama biraz aklınızdaki kişi net olmak istiyor arkadaşlar. Hani burada duygusal bir enerji görmüyorum. Net olalım. Ya varız ya yokuz noktasında. Gri bölgede takılmak pek istemiyor. Bunu da çevresine anlatıyor olabilir. Ben şu an biraz keyifsizim, modum düşük. Hayatımdan çok keyif almıyorum. Sıkıntıları olabilir bu kişinin. Bir anne figürü ya da bir baba figürüyle ilgili sıkıntısı olabilir. Hani burada ailevi sıkıntılar da tabii ki söz konusu olabilir ama sanki bir tek kişiyle ilgili sıkıntısı var. Onu aşıyor, şu an aşmaya çalışıyor daha çok. Benim mutlu olmaya ihtiyacım var diyor arkadaşlarına. Yani benim hayatıma girecek kişi. Burada genelleme bir tablo yapıyor bu kişi. Bunu söyleyeyim. Yani sadece bilhassa size anlattığını pek zannetmiyorum. Genelleme olarak konuşurken işte ben böyle birisini arıyorum. Daha masum birisini arıyorum. İşte çıkarı olmasın. Benden bir çıkarım beklemesin. Beni çok yormasın, üzmesin, kırmasın gibi bir beklentisi var ama hayallerinden bahsederken tabii ki bir noktada da size vurgu yapıyor bu kişi. Yani burada çok sizden bağımsız değil. Fakat bilhassa sizin adınızı geçirerek konuşma yaptığını zannetmiyorum. Çok uzaklaştık diyor. Yani bu kadar uzaklaşmaya gerek var mıydı? Burada iki tane altı rakamı var. Belki altıncı ay veya altı rakamı sizin için sembolizm olarak bir şey ifade ediyor olabilir. Bu kişinin tekrar sizinle görüş, görüşmek için altılı vakitlerde gelişi de söz konusu olabilir. Altı gün, altı saat, altı hafta gibi. Ya da saat altı, sabah altı, akşam altı olabilir. Bu kişinin bir gelişi olabilir. Çünkü bir arkadaşından destek alacak gibi geliyor bana. Ya bir arkadaş onu şu şekilde bir cümle kullanabilir. Yani bu işin nereye gideceğini görmek istiyorsan adım atmak zorundasın gibi. Hani biraz böyle keskin bir cümleyle karşılaşıp adım konusunda hızlı adımlar atabilir. Böyle bir enerji hissettim. Yani cümleleri genellikle bu kişinin basma kalıp cümleler pek değil. Hani hayallerinden, isteklerinden, beklentilerinden çok söz konusu olarak bir cümle kalıp çıktı. Fakat e, netleşemediğiniz için biraz sizin hakkınızda belirsiz düşünceleri olduğu için, yani biz bu kişiyle neyiz'i arkadaşlarına anlatamıyor olabilir. Arkadaşları sizin aranızda ne var dediğinde mesela bir şey söyleyemiyor çünkü sizden net bir şekilde enerji aktarımı sağlayamadığını görüyorum. Sizden net bir şey duyma ihtiyacı var. Bu kişiyi istemiyorsanız arkadaşlar bunu net bir şekilde söyleyin. Çünkü bu kişi de bu durumdan biraz sıkılmışa benziyor. Evet. İkinci deste için de yorumum bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.